Ez berfim, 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 lê lay lê lê lay. Ez berfim, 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 lê lay.
Arkadaşlar, bir yıldan fazla oldu biz göreve başladığımızdan bu yana ve biz geldiğimiz ilk gün daha seçim çalışmalarını yürütürken halkçı bir belediyeciliği yürüteceğimize, bütün hizmetlerimizi halk için, halkımız için yapacağımıza ve yapacağımız hizmetleri de halkımızla beraber onların fikrini alarak dayanışma içinde yapacağımızın sözünü vermiştik. Ve bugün burada sizlerin olmanız aslında verdiğimiz sözü her ne kadar tam anlamıyla yerine getirememiş olsak bile halkçı bir belediyeyi nasıl inşa ettiğimizi bir kez daha gösteriyor.
Bi salaya di vê erdnîgariyê de şer û pevçûn hebû lê îro pêvajo dest pê kiriye. Ji ber wê em ê ênî li pêşiya xwe binêrin. Çend sal paş xwe ez dinêrim Ferzad Kemanger ga çaxa ku me vekir ez wê çaxê sendîkavan bûm. Li ber Ferzad Kemengerê ew bûyerê ku li ser me qewimî me teva dîn. Lê îro em kêfxweş in kî binê di wê derê de Ferzad Kemengerê de em va xebata pêk tînin.
Dünyayı çocuklara verelim. Kocaman bir elma gibi verelim. Sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden. Ölümsüz ağaçlar dikecekler.